Ya sabır çekiyorsun değil mi babaanne? Çek çek. Bizim için de çek. Miran yine bu eve o kızla geldiğinde sabır bize lazım olacak.
Kendini yaralayacak kadar aklını kaybettin. Şimdi gerçekler ortaya çıkacak, Şadoğlu kızı konuşacak diye tutuşursun. Haklısın. Haklısın. Korktuğun başına gelirse Miran'ı kaybettiğinin mührüdür.
Gönül ablam gene bulur bir yolunu ya.
Nedir bu halın? Gizli gizli bizi mi dinlersin? Eşyalarını hazırlamaya başladın mı?
Bana da diğerlerine ettiğin gibi zorbalık edeceksin değil mi babaanne? Ama ben boyun eğmeyeceğim. Eğer bugün beni gönderirsen Elif diye bir torunun yok artık. Beni yok say.
Elif dur. Burada kalmana müsaade edeceğim. Ama şartım var. Gözümün önünden ayrılmayacaksın. Sözümden çıkmayacaksın. Kaçmaya kalkmayacaksın. Attığın her adımdan haberim olacak.
Senin tek zulmün bana, değil mi babaanne?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.